İki sene önce burun operasyonu geçirdim. Burnum biraz, birazcık çok uzundu ve Fatih Hoca e, daha çok düz ve natürel bir e, görüntü yaptı. E, bir hafta önce, no bir hafta bile değil, dört gün önce göğüs ameliyatı oldum. Göğüs büyütme ilk operasyonum. Çok iyi geçti. E, burun operasyonum hemen hemen bir hafta sonra morluklar geçti. İşte e, bütün kontrollerime geldim. Her şey gayet normal. Daha güzel nefes alabiliyorum. Her şey çok güzel geçti. Çok memnun kaldığım için ben, e, Fatih Bey'den e, göğüslerimi de ona teslim ettim diyelim. Ve e, onunla operasyonu geç, gerçekleştirdik.
Ee, peki hareket etmenizde nasıl bir, sizi zorladı mı göğüs ameliyatından sonra?
Yok, aynı gün zaten çıktım. E, hemen hemen saat on birde operasyona girdik. Bir de e, ameliyattan çıktım, odama geri döndüm. Ve saat beş altı gibi e, otelime geri döndüm yani. Ertesi günde uçağa binebildim yani.
Şu an dördüncü gününüzdesiniz.
Dördüncü günüm.
Peki rahat hareket edebiliyor musunuz? Gösterebilir misiniz?
Tabii ki saçlarımı yapabiliyorum, giyinebiliyorum. Öne doğru, arkaya doğru, alta doğru. Yani her şeyi yapabiliyorum.
Her şeyi yapabiliyorsunuz. Peki bu operasyonu olmak isteyen fakat endişe eden takipçilerimize, hastalarımıza ne söylemek istersiniz?
Yani ben de ilk başta çok korktum. Yani burun ameliyatını yapmak için zaten on sene falan bekledim. Göğüsler için de bir on iki falan sene bekledim yapmak için. Ama hiç tereddüt olmasınlar. Tabii ki birazcık ağrılar var. Hani böyle kas ağrıları gibi, e, ağrılar hissediyorsun. Ama daha fazlası olmuyor yani. Birazcık e, yorgunluk da olabiliyor. Yani e, taşıma gibi olaylarda. Ama yani öyle çok zorlanmadım. Dediğim gibi aynı gün çıkabildim yani hastaneden. Ve normal hayatıma geri dönebildim yani. Dışarıdaydık bütün gün. Dolaşıyorduk. Ee, yani İstanbul restoranlar da açıldı. Zaten her şey de çok güzel gitti yani.
Yani bu, bu şekilde İstanbul'da tadını rahatlıkla çıkartabildiniz. Hem ameliyat oldunuz hem İstanbul'un tadını çıkarttınız.
Tabii ki. Evet, evet.
Evet, peki Fatih Bey'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. İkinci kez ellerinin altından geçtim. Sağlıklı ve çok güzel e, neticelere ulaştım. Beğendiğim neticelere ulaştım. Hiç kimse merak etmesin, korkmasın bile. Yani çok güzel geçiyor. Çok rahatlatıcı. Yani hiçbir sorunum olmadı ve dediğim gibi ben yurt dışında yaşıyorum. Onun için hiç zorluk da yaşamadım. Hiç kontrol için de zorlanmadım. Her mesaj attığımda cevap da aldım. Yani çok güzel de takip edildim yani.
Çok teşekkürler, sağ olun.